Selamünaleyküm gençler. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord serverımız açılmıştır. Cross trade yani çapraz trade yapabilirsiniz. Muhteşem güzel bir sohbet ortamı vardır. Ondan sonra Roblox gruplarımızda güzel kıyafetler bulunmaktadır. İsterseniz videonun altında açıklama kısmı var. Oradan linklere ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.
Bugün sizinle birlikte Android Green Shadow alacağız. <laughs> Sonunda Sonic videosu sürekli yazıyorsunuz yazıyorsunuz. Evet, dört video atmaya çalışacağım bugün. Bir de benim kursum var, o yüzden çok kasamıyorum ama elimden geldiğince kasıyorum. Ben de sonradan fark ettim. Görev olmuş, bitmiş. Normalde videoda yapacaktım ama otomatik olarak vermiş bana niyeyse. Burada hemen üç iki bir hop aldık. Bak, bakın bana şey çıktı. Ben bunu çevirirken bana bu çıkmadı. Bunun yanındaki e, görünmez S P O mu ne, o, o çıktı işte. Üzüldüm ya, bak şu çıktı. Nerede şimdi bizimki? Ha, bu. Ben ilk defa bunun bu şeyin renklisini alıyorum. Diğerleri hep e, makineden çıktığı için alamıyordum hiçbirini. Ama sonunda bir tanesini al-, aldım. Böyle bekliyor. Böyle yükseliyor falan. Burada da çekeceğimiz var. Kasıyoruz hepsini ya. Hepsini kasıyoruz. Bunda kaçtı? Bunda üçüncü görevdeyim şu an. Ve üç görev daha var da. Şu yeni bir karakter mi? Yoksa S P O'nun aynısı mı? Dur bakacağım. Bak o kadar fazla karakter eksik oldu ki. O kadar fazla karakter eksik oldu ki artık. Hadi bazılarını anladık. Evet, bu karakter evet yeni. Ya da değil. Böyle bir karakter mi vardı? Benim bunların hepsini açmam gerek değil mi? Tamam bak, bunları biliyorum bunların ne olduğunu. Bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu. Bir de bu Riders'tı galiba.
Olabilir. Aynen bu Riders'tı galiba. Bu ha, bir de bu yoktu. beş tane altı tane falan yoktu. Şimdi bayağı şey oldu ya. Artık vermiyor yani. Karakter çıkmıyor. Bayağı eksiğim oldu benim de. Bunların hepsini yani şu an bir dört tanesini bir eleyeceğiz. <laughs> Geriye kalanlar kalacak. Kasarken bir yandan da diğer, diğer videolar içinde kasmış oluyorum. Böylece sınırsız video. Ben size video atacağım atacağım dedim, atmadım. E, kusura bakmayın ama birazcık yerim bitti. Ondan sonra iş güç. <laughs> O yüzden yani kesinlikle üşendiğimden değil. Ya üşenmek değil, gerçekten oyuna giriyorum. Kasıyorum. Sonra <laughs> yani bitmiyor. Kasıyorum, kasıyorum, kasıyorum. En son bir tane kazanıyorum. Ondan sonra oh. <laughs> Video. Şu anda da e, elli tane gizemli dosya topla diyor da gizemli dosya yok. Haritayı elli kere baştan sona gezdim. Yok. elli kere baştan sona. Neden ya? Bir tane alt tarafı gizemli dosya vereceksin. Ki daha ben başındayım. Daha on bile olmadı. Üçüncü görevdeyim dedim ya. Üçüncü görev de şey. E, gizemli dosya toplamak. Ama çıkmıyor yani. Zor. Gerçekten zor. Bir yerde böyle şey yirmi otuz tane falan bulmak gerek. Anca o zaman şey olacak. Böyle doğru şey kolay olur da. Ama yani şu an çok az. Ve ben bunu, ben bu ikinci görevi yaparken, bunun değil de diğer karakterin ikinci görevini yaparken bu bana hiç çıkmadı, hiç gelmedi ya. elli tane maç attım, anca üç tane toplayabildim ya. Ben ne anladım bu işten? <laughs> Ama öndeyiz şu an. Ve size bir şey göstereceğim. Bu şey bitsin. Ee, maç bitsin, size bir şeyler göstereceğim. Çok gizli, çok gizli şeyler göstereceğim size. Şok olacaksın. <laughs> Bunu Sonic'in yapımcısı bile bilmiyor. <laughs> Şaka şaka. Yapan kişi Sonic'in yapımcısı zaten biliyor. Çünkü o oraya koydu mantık olarak. Hop.
Evet, bitirdik. Waiting Green Hill. Yani Green Hill yükleniyor. E, bekleyeceğiz böyle. Hadi. Açıl. Açıl susam açıl. Heh, açıl. Şimdi bu karakterimiz var değil mi? Böyle bir T-Rex'e benzer. Şimdi buralara bir bakalım öncelikle. Öncelikle bir şuralara bakalım. Diyor ki Missing Spawns. Nasıl okunuyorsa her neyse. İşte bunun bunu şeylere bağlıyor. Jet the Hawk, yani karakterin adı. Banshees şu uçan şeyler ve Eggman. Jet, Green Hill, bu canavarlar, Lost Valley yani çöl. Eggman da Emerald'ı. Emerald Hill demesinin sebebi de e, Boss Battle'ı e, Emerald Hill'de açabildiğimiz için. Aa, ben boşuna burada <laughs> alıyormuş. Diğer haritalarda da çıkabiliyormuş. Neyse. Ama şunu anlamadım ben. Kayıp kayıp yani kaybolmuş şeylerin e, silahların ya bir git ya. Heh, tamam. Kaybolmuş silahların şeyini anlamadım. Ve Espionia var. O da bir şey. Espionia var burada. Yani çok değişik. Sonra bu bunu ben görmemişim büyük ihtimal. Ben şöyle okumaya çalıştım böyle. Bak burada mesela Jet yazıyor. Bunların yazıları böyle birazcık şey olmuş. Nasıl diyeyim? Ee, hani üstüne şey böyle sansür gibi. Ama değil. <laughs> Ee, şimdi buradan bir bakarsak. Ha, peki şöyle bir şey olabilir mi acaba? Diyorum ki şöyle yani şuraya bir çubuk gelse. Bu çubukla böyle ileri gittirsek. Orada da bir kısım olsa böyle kılıç mılıç göz, gözüken. Orada da silah olsa, silahlar, eşyalar falan olsa.
Ama bunu sadece işte boss battle o tür şeylerde kullanabiliriz. Boss battle'da falan. E, öyle bir şey eklense zaten oyun daha fazla şey getirir. E, mini game getirir. Çünkü sadece boss fight'ta kullanmak saçma olur. Hani mesela yarışta oyuncuların üstüne, ama o zaman da çok şey, çok trolleyen olur. O yüzden olmaz. Ama boss fight veya boss battle veya farklı bir mini game'de niye olmasın? Mesela tag oyunu geri gelebilir. Hani ebelemece oyunu geri gelebilir. O zaman güzel olur çünkü yani böyle ne bileyim güzel olur yani. <laughs> Böyle aletler oluyor. Böyle mesela hani daha kolay yakalama, işte daha fazla hasar vurma gibi şeyler. O zaman işte bak oyun güzel olur. Ama bunu yapmak için de bayağı uğraşmak gerekir. Çünkü bir sürü hata, bug ve bunları yarışta falan kullanılabilecek insanlar da var. Onların hepsini hallettikten sonra eğer öyle bir şey gelecekse önce onların halledilmesi gerek. Sonra gelir. Ama gelmeye de bilir. Gelsin canım, ne olacak ya? Şöyle iki üç tane mızrak atalım. Şeylere. E, görev geldiğinde mesela görevden daha fazla veya daha az. Mesela şunlara atıyoruz, böyle elimizde mızrak var. Veya ne bileyim kılıç var. Vuruyoruz. E, fazla hasar veriyor veya az hasar veriyor yani. iki bin, üç bin falan. Ne bileyim beş bin, on bin mesela. Hasar veriyor. Daha sonra işte şey alıyor. Hasar verdikten sonra hani ölüyor ama içinden farklı eşyalar çıkabilir de o çok uzun bir yol. Ama içine eşyalar çıkmak yerine şey olabilir. İşte Red Star ama düşük bir şansla. Bayağı düşük bir şansla, böyle yüzde iki falan. E, altın falan öyle çıkabilir. Altının çıkma ihtimali daha yüksek olur. Ama e, Red, Red Star'ın çıkma ihtimali daha düşük olur. Sebebi ise Red Star zor kasılan bir şey olduğu için mantıklı olurdu. Ee, şu da olabilir aslında yani. Kesiyoruz, daha az veriyor olabilir yani. Veya şöyle olabilir. Eğer görevler de ona göre aynı. Mesela kılıçla elli tane şey öldür. Ee, adı neydi? Canavarlardan öldür. Mesela bunlardan falan. Motobook. Bunlardan öldür diyor mesela.
O zaman işte görevler falan bayağı bir değişir falan. Çok güzel olur yani. <laughs> Mükemmel teoriler. Sonic yapımcıları yapın bunları. Bakın çok güzel fikir veriyor size. Daha ne istiyorsunuz? Bu kadar. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz geldi. Like, abone olmayı unutmayın. Bye bye.